Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne videosu çekelim? Tabii ki bu. Bilenler vardır yani. Hanginiz biliyorsa yorumlara yazsın. Bir de like atsın, abone olsun. Hadi başlayalım. Şu şurada dursun da. Şimdi ne o basılmıyor. Sadece 4 arabam var. Yok, dur. Yok. Neyse ben böyle. Şimdi başka yerine Demişsiniz ki öbür videoda bunu taktığımda arka ışık yanacak. Hadi deneyelim. Gerçekten olacak. Hadi bak. Sizin karşınızda deniyorum. Hadi bakalım. İnşallah olur. O zaman açılsın. Şu an açıldı. Hadi bakalım. Test ediyoruz. Hani ışıkları yakıyorum ya. Arkada öyle şeyler oluyor ya. Hemen akşam yapalım. Ay gece. Bak şimdi yakıyorum. Hani yalan dolan. Küçük böyle. Hemen sabah. Hemen sabah yapalım. Bir yanlamaya ne diyorsunuz? Bekleyin. Bu değil, bu değil. Tekrar yapalım. Pardon. Kurallarını biliyorum ama. Oyunu bilenler varsa yorumlara yazsın. Yok ben bilmiyorum ya. Araba sürmeyi bilmiyorum. Tövbe yarabbim. Hakikaten bilmiyorum. Teker. Ya teker gitti. Hala daha neyse. Tamam.
Anam yanlış yaptım. Ya, benim hiçbir suçum yok. Gördünüz. Arkadaşlar benim eski hesabımda bir araba vardı. Mercedes vardı, tır vardı. Ama o hesap işte oyun sonunda indi. Neyse, gerçek değilmiş. Hayretine koymak. Son kez arabayı hızıyla test ediyorum. Saat kaçta çekiyorum videoyu? 22.58'de çekiyorum. Sizin için çekiyorum. Başka kimin için? Şuradan sollarla ben videoyu çıkıyorum ya. Ben videoyu direkt kapatıyorum.